Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta hayvan pazarındayız. Aslında kurban pazarındayız. Kurbanlık fiyatlarını öğreneceğiz. Hayvan pazarının durumuna bakacağız. Hadi yavaş yavaş gezelim. Selamünaleyküm. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin.
İyi be, bekliyoruz.
Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi Allah aşkına. Nasıl olsun Allah? İyiyiz Allah aşkına.
Nerede?
Sultanşehir.
Sultançayır'da. İyi maşallah. Pazar nasıl?
Pazar ya bozuk, bugün bozuk ya.
Bugün sakin değil mi? Normalde son günlerde hareketlilik oluyor ama.
Bugün gayet. Vallahi burası hani bugün olur bir şey dedik ama yok ya. Sabahtan bir tane satmadık ya.
Eyvah. Fiyatlar nasıl?
üç milyon, üç buçuk milyon ya. Para da değil yani. Et parası ya.
İyi, güzel. Vallahi iyi fiyatlar maşallah. Şeyler de, hayvanlar da güzel.
Ya yiyecek değil mi? Kesecek hayvanlar normalde. Ama
Kaçıncı güne kadar buradasın?
bugün son.
Son.
Bugün Arife ya.
Tamam. Bayramda da devam etmeyecek mi?
Onlar etmez.
Gideceğiz ha.
Gitmez ya. Etmez.
İyi, hadi hayırlı satışlar. Kolay gelsin.
Bugün son gün.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Nereden?
Buradan köyden.
Hangi köy?
Dereköy. Yani Balıkesir Surp Dereköy.
Dereköy'den. Tamam, çok güzel. Kuzular var. Satışlar nasıl?
Var. Sattık. Verdik, verdik, verdik.
Sattınız. İyi iyi, çok güzel.
Verdik. Vallahi.
Vallahi nasıl? Memnun musunuz bu sene? Fiyatlar falan nasıl?
Değil. Çok düşük. Öyle. Yemler işte bildiğiniz gibi.
Üre, üre, üreticiye maliyet yüksek, fiyat az geliyor.
Öyle Çok yüksek.
Alıcıya da ekonomik darlık var, pahalı geliyor.
Pahalı geliyor.
Vallahi hayırlısı olsun inşallah.
Evet, nasıl?
Kaç tane kaldı?
Benim bir tane kaldı ya. O da değil yani.
İyi, iyi.
Keseriz biz kendimiz keseriz. Yeriz, yapacak bir şey yok.
Kendimiz keseriz. <laughs> Afiyet olsun diyelim. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
İyi.
Nereden?
Karaköy'de.
Karaköy'den. Tamam, çok güzel. Nasıl gidiyor pazar bugün?
Vallahi bildiğin gibi alayım bekliyoruz.
Biraz sakin gibi bugün sanki.
Sakin.
Nasıl, satış oldu mu?
Oldu ya, dört beş tane sattık ya.
İyi iyi. Hayırlı olsun inşallah. Fiyatlar nerelerde?
İki buçuk, üç onlarda, iki lira.
Teke de satılık.
Teke de sattık.
Onun fiyatı ne kadar?
Üç lira.
üç lira. İyi. Buralarda çok fazla tutuluyor mu? Bazı bölgelerde teke çok seviliyor.
Tutuluyor, tutuluyor. Evet, evet. Evet, evet, aynen.
Tamam, iyi. Peki, teşekkür ettik. Kolay gelsin.
Sağ ol.
İyi günler. Selamünaleyküm.
Selam. Selam.
Nasıl gidiyor?
Bak.
Çok bozuk.
Yapma ya.
Ne olacak bu köylünün hali?
Dur bakalım, anlat, senin derdin var biraz. Yem fiyatları çok yüksek.
Ya çift, ya çift, aynen.
Ne yapacaksın? Kurban değerini buldu mu bari?
Yok.
Bulmadı mı?
Hep Güzel olacak, ucuz olacak.
<laughs> Güzel olacak.
Ha.
Şimdi üretene maliyetler yüksek. Fiyatlar az geliyor. Alana da ekonomik darlık var. Ona da fiyat yüksek geliyor.
Yani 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 o da aynen.
Bu sene nasıl gidiyor fiyatlar?
Adam ne yap? Adam ne yapacak? Bir, bir ay kuzu yiyecek tane ekmeği nasıl alacak?
Değil mi? Fiyatlar nasıl bu sene?
Allah, geçen sene fiyatlarına inmeye başladık artık.
Yapma ya. Geçen sene kaçtı böyle kuzular?
İki, iki buçuğa, iki buçuğa, ikiye iki buçuğa verdik. Gene aynı şey geldi.
Yapma ya. Gene iki buçuktan mı?
Adam iki lira istiyor ya. Şöyle kuzu iki lira diyor.
Ya o mezbahada topluyor o kadar zaten.
İşte anlamıyor like.
Ke- kesim fiyatları nasıl şimdi son günlerde hiç?
seksen beş seksen yedi.
seksen beş, seksen, dana etinden ucuz hala.
Aynen. Tavuk etine bile yaklaştık yani. Yakında tavuk yani rakibimiz olacak.
<laughs> Böyle, böyle giderse kuzu koyun kalmayacak piyasada.
Ya tavukçuluk yapsaydık daha iyiydi valla. Valla tavuğu alıyorsun.
O, o da kurban olmuyor ya.
Bir, bak bir kilo iki yüz gram tavuk alıyorsun. altmış beş yetmiş lira tavuk parası veriyor ya.
Yapma ya.
E, aynı şey geliyor. Ya bir kilo et almışsın. Kes kendi kendi kuzunu daha iyi.
Doğru, doğru. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar, hayırlı bayramlar.
Sağ ol, teşekkürler. Allah razı olsun.
Amin size de.
Evet Hakan, burada keçiler var. Keçilere bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selam abim, buyurun.
Neredensiniz?
Susurluk.
Hangi köy?
Yeni Mahalle merkez.
Ha, merkezden. Tamam, süper. Şimdi keçileri gördük, uğrayalım dedik. Nasıl keçi pazarı nasıl?
Bozuk abi.
Yapma ya. Ne?
Tadı tuzu yok.
Kaça gidiyor?
Soran yok ki.
<laughs> Soran olsa bir fiyat. Ben sordum hadi. <laughs> Ben sormuş olayım.
Üç buçuktan tut bir liraya kadar var.
Yapma ya.
Aynen.
Kuzular nasıl? Koçlar nasıl?
Kuzular da üç buçuk, dört, üç. Yem fiyatları yüksek.
Et fiyatları düşük.
Ne olur ne gider bilmiyorum.
Maliyetler yüksek.
Kurbanda biraz bir hareketleniyor, bir şey oluyor ama bu sene o da olmadı pek.
Buyurun dayı, buyurun.
Kolay gelsin. Hayırlı müşteriler, hayırlı bayramlar. Sizin mi bunlar da?
Benim abi.
İki tane mi?
Abi üç tane de bir ikisini verdim, bu kaldı.
Bir, biri gitti, biri kaldı. Bundan yıllar önce aynı böyle üç dört tane ben de böyle bağlamıştım, kapının önüne satmıştım. <laughs> Fiyatlar nasıl? Ne istiyorsun bunlara?
Abi iki yedi yüz ile üç arası vereceğim yani.
iki yedi yüz ile üç lira arasına arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet de güzel kurbanlıklar var pazarda.
Evet.
Susurluk hayvan pazarındayız.
Ben senin videolarını izliyorum abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Nasılsın, iyisin?
İyiyim çok şükür.
Hayırlı bayramlar diyelim şimdi.
Eyvallah. Sağ olun size de.
Sağ olun, kolay gelsin. Bugün Arife günü olmasına rağmen bayram biraz buruk geçecek gibi duruyor yetiştirici için. Burada bir pazarlık var, hem de bizim komşumuzda. Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Aleykümselam. İyidir Yasin, sen nasılsın?
İyilik abi, çok şükür. Nasıl gidiyor abi be?
Devam. Bozuk. Bu sene bozuk.
Yapma ya. Bir gezelim dedik pazara.
Biz sattık ama genel olarak bozuk.
Geçen seneki fiyatlara yakın fiyatlar duyuyorum ya.
Var. Aynen öyle.
Ya geçen seneki yem fiyatı yüz kırk liraydı. Şimdi oldu üç yüz kırk lira.
Aynen öyle. Şimdi de üç yüz kırk lira.
E fiyat gene aynı.
Aynen öyle. Satılmıyor.
Kaçtan gidiyor şu an pazarda fiyat?
İki buçuk üç lira.
İki buçuk. E geçen sene de iki buçuk liraydı işte.
Aynen.
Çok bir fark yok arada.
Aynen öyle. Kaliteli koç gene dört lirayı falan yapıyor da biz büyükleri sattık, küçükleri kaldı.
Tabii. Ha iyi. Hadi hayırlı olsun inşallah.
Aynen. Sağ ol. Sağ ol.
Anıl abi bizim komşumuz. Bizim apartman komple Susurluk'un hayvan borsası bizim apartmanda dönüyor.
<laughs> Aynen öyle dönüyor.
<laughs> Abi kolay gelsin.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Hayırlı satışlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet arkadaşlar. Gezelim dolaşalım. Burada da kuzularımız, koyunlarımız var. Şimdi kuzu koyun fiyatlarını gördük. Aşağı yukarı ortalama. Ee, birazdan şurada keçiler var. Onların yanına doğru gideceğiz. Hadi yavaş yavaş keçileri görelim bakalım. Keçiler ne kadar? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Çek dedin, geldik çekmeye.
Konuş bakalım şimdi.
Heh, anlat şimdi. Pazar nasıl? Bayram nasıl?
Pazarda hiç tatlı yok.
Yapma ya. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar yok, alıcı güç yok. Vatandaşlar, bak şurada bir tane alıcı yok.
Doğru işte.
Hep satıcı var.
Şimdi gezdik önce bir kaydı açmadan önce.
Gel açma sen gel.
Dedik ki pazarlık falan vardır, gideriz çekeriz dedik ama alıcı görmedim daha henüz.
Yok, geri yok.
Keçiler kaçtan gidiyor bu sene? Ne istiyorsunuz? Yani gitmiyor diyorsun da en azından ne istiyorsun? Onun...
Ya şu, şu teke iki senelik iki milyar diyorum.
Tamam.
Adam çekiyor gidiyor. Normal değil mi? İki yıl ya bu.
Çok normal ya. Çok normal. Hele hele bu bu hele hele bu fiyatlar, bu yem fiyatları.
İki sene peşine koşuyor. Ha, ben söylemem işte.
Ya işin kötüsü ne biliyor musun? Piyasada darlık olduğuna bir lira da desen çok geliyor vatandaşa.
Evet evet, doğru söylüyorsun abi.
İstiyor bir kurban kessin ama maalesef fiyatlar sıkıntı. Nereden?
Bur buradanız.
Dereköy'den mi?
Yok Sur.
Yeni mahalle.
Ha, Yeni Mahalle'den. Aa, ben Yeni Mahalle damadıyım ya.
Doğrudur abi.
Yok yok hiç dertsiz yok yok. Ya şunların hepsi satıcı bak, alıcı yok.
Gördüm gördüm ya, geziyorum gördüm ya, alıcı yok.
Yalan mı?
Are, are, Arefe günü dedim mi? Arefe günü dedim mi?
Dün de geldik buraya biz. Aynı dün üç tane verdik, bugün iki tane.
Vallahi Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize cümlemize.
Düzelir inşallah.
İnşallah inşallah.
Ha, şimdiden hayırlı bayramlar diyelim.
İnşallah düzelir.
Kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
Cümle, cümlemize kardeşim. Cümlemize Allah razı olsun.
Alıcı yok yani.
Evet. Evet Hakan'ım neredesin? Vallahi fiyatlar yüksek değil aslında ama alıcıya göre yüksek, satıcıya göre de oldukça düşük. Çünkü maliyetleri kurtarmıyor. Bak bir dertli var. Hemen bizi çağırdı. Yanına gidelim.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İsmim Kerem Tüfekçi.
Ben de Yasin Eymen Çelik. Memnun oldum. Nasılsın?
Sağ ol abi.
İyisin?
Çok şükür iyiyiz abi.
Nasıl gidiyor pazar?
Abi pazarın durumu çok kötü.
Görüntü onu gösteriyor.
Görüntü çok kötü. Pazar yeri iyi, güzel olmuş pazar yeri ama şehre biraz uzak olduğuna bilmiyorum artık insanlar mı gelmedi.
Evet.
Fakat Satış yok.
Yapma ya.
Gördüğünüz gibi köylülerinden de getiren oldu.
Hepsi satıcı.
Hepsi satıcı. Mal çok, satıcı yok.
Vallahi şöyle bir tur attım. Alanı görmedim.
Alanı görmediniz, göremezsiniz çünkü yok.
Satan çok, alan yok.
üç buçuk liranın değeri olan kuzuyu halkımız da düşürüyor bunu. iki lira diyor, iki buçuk lira diyor. Çiftçiyi de bitiriyorlar abi.
E o kur... Abi o kasapta o kadar topluyor.
Kasapta daha çok topluyor. Mezba versek daha çok topluyor abi. Çiftçi de kendi kendi insanımızı bitiriyor.
Maalesef.
Bunu da yayınlarsanız sevinirim.
Maalesef. Yayınlayacağız tabii, ne demek?
İnşallah abi.
Yayınlamak için geldik.
İnşallah abi.
Vallahi vallahi ha sor.
Kalanları ne yapacağım şimdi? Kalanları ne yapacağız? Gideceğiz, kestireceğiz abi. Daha çok aslında burada sattığımızdan daha çok parayı mezbahada kestireceğiz.
Hani üç kuruş bir şey daha üstüne konsa diye bekliyorsun ama olmadım da olmuyor.
Ya bir kuzudan yüz lira para kazanmaya çalışıyoruz ya. yüz lira para kazanmaya çalışıyoruz, o da olmuyor.
Olmadım da olmuyor ya.
Onu da vermiyorlar yani.
Şimdi, şimdi bak yem fiyatlarıyla oturup bu işi hesapladığın zaman bu işin maliyeti çok yüksek. Ama işin kötüsü, bak işin kötüsü ne biliyor musun?
Şu kuzuların
Alım gücü o kadar düştü ki şu an. Bu sefer vatandaşa sen bir lira desen de yüksek geliyor.
yüksek geliyor. Az önce kocaman bir koç getirmişler. iki buçuk lira diyor koca koça. Değeri koçun üç lira, üç buçuk lira. O bile pahalı geliyor.
O bile pahalı geliyor değil mi?
Pahalı geliyor. Yem fiyatları dört yüz lira. Bir balya saman elli lira.
dört.
Şu yonca yetmiş lira abi.
Yonca
yetmiş lira. Nasıl olacak bu? E bu da yiyor.
arpa olmuş altı lira.
Sabahımızı gecemizi gündüzüne katıyoruz bunu. Damın içinde yatıp kalkıyoruz. Bunun altını temizlemesi, bakması, ıvırı zıvırı. Hasta oldum, bir tane öldüm, bitti iş.
Bitti iş. Bir, bir tane de buraya satayım da keyfim yerine gelsin diye geliyorum.
Kazanç bitti abi.
O da olmadı mı bütün keyif kaçıyor.
Yani o da olmuyor. Yok yani abi. Yok abi. Nereye gidiyor bu durum bilmiyoruz yani. Biz gençler olarak önümüz çok kötü yani, kapalı.
Vallahi. Allah kolaylık versin. Düzelir inşallah.
Amin inşallah.
Ama düzelecek, mecbur düzelecek.
İnşallah düzelir. İnşallah düzelecek.
Yapacak başka bir şey yok.
Yani bu işi öldürüyorlar. Çiftçiliği öldürüyorlar abi.
Düzelir, düzelir inşallah.
İnşallah abi. İnşallah.
Yapacak bir şey yok. İşin arkasında duracağız, koşturacağız.
Koşturacağız, mücadelemizi vereceğiz.
Eyvallah. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar. Yani üreticinin durumu biraz sıkıntılı. Alıcı da fiyatlar yüksek geliyor. Ama dediğimiz gibi üretim maliyeti göz önünde bulundurulduğunda maalesef durum vahim gibi duruyor. Bir abimiz var. Kurbanlığını almış galiba. Aldınız mı? Hayırlı olsun. La, dur la, dur ufaklık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kaça aldınız?
İki buçuk.
İki buçuk. Hayırlı olsun. Vallahi uygun fiyat almışsın.
Evet.
Hayırlı bayramlar. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Bir tane de alıcı bulmuş olduk arkadaşlar. iki bin beş yüz lira gibi bir fiyata almış. Bugün kırk beş kilo elli kilo bandındaki bir kuzuyu mezbahaya götürüp kestirmeye kalktığınızda zaten aşağı yukarı bu rakamlarda parayı topluyor. Maalesef e, pazarın durumu böyleydi. E, Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. Biz üretime devam edeceğiz. Hayvancılığa devam edeceğiz. Koyun kuzularımıza bakacağız. Sütlerimizi sağacağız. İnşallah ilerleyen günlerde de umut ediyoruz ki her şey daha güzel olacak. Şimdilik bir kurban pazarı videosunun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.